Can Milat Uyanık'ı, Hanife Bahar Çatak'ı, İsmail Gökere'yi, İncinur Çantalı'yı.
Geleceği sizlere bağlı. Yolumuz açık olsun. Sağ olun.
İnternet nedeniyle eğitim erişim noktasında da sıkıntı yaşayan çocuklarımız oldu. Biz gerek Menteşe Belediyesi olarak Menteşe'de elimizden geldiğince bu noktada çocuklarımızın yanında olmaya özen gösteriyoruz. Büyükşehirimiz de bugün ikincisini tablet dağıtımı olarak bu çocuklarımızın yanında olduğunu gösterdi. Siz çocuklar bizlerin geleceğisiniz, ülkenin geleceğisiniz. Sizlerin eğitim noktasında da Büyükşehir Belediyemiz bugün sizlerin yanında olduğunu gösterdi. Tabletlerinizi iyi günlerde kullanın.
Tabletle evden eğitim sistemi Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanan programla devreye kondu. Ama altyapı olarak bütün ailelerin elinde tablet veya internet erişimi olamadığı için de bir takım aksaklıklar yaşanıyor. Biz de bu aksaklıklarla ilgili eksik olan ve ihtiyaç duyan ailelere talepleri doğrultusunda talep edenlerin yerinde gidilerek, incelenerek hepinize gelmişlerdir. Durumlarınıza bakarak en kısa zamanda ihtiyaçlarınızı karşılamaya çalışıyoruz. Ve bundan da çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ama esas olan yüz yüze eğitim. Çünkü sadece biz bazı bilgileri almakla ilgili değil, eğitimde, okulda çocukların birbirleriyle tanışması, sosyalleşmesi ve onların topluma, toplumun ve Türkiye'nin kültür değerleri açısından bir araya gelmeleri ayrı bir eğitim. Sadece öğrenme değil, aynı zamanda eğitim, okulda örgün eğitimle, yüz yüze eğitimle ancak gerçekleşebilir. Çocuklarımızı mümkün olduğu kadar bütün hijyen kurallarına uygun olarak yaptıkları düzenlemelerle, daha az gruplarla, saatlerini değiştirmek suretiyle o sayıyı bir sınıfın 30 kişilik sınıfı ikiye bölerek, üçe bölerek eğitimin yüz yüze yapılmasını temin etmeye çalışıyor bütün dünya. Bizim de bunu yapmamız lazım. Ve bir yıl olmasın demek bir ülke için en büyük ekonomik kayıp. Şartlar bizi eğer bu duruma getiriyorsa, bu konuda eksikliği olan, buna da katılamayan, tableti olmadığı için, interneti olmadığı için katılamayan varsa, şimdilik Bu şartlarda bizim onlara katkı yapmamız lazım. Bize müracaat edenlerin hepsi yerinde kontrol ediliyor. Evet, gerçekten ihtiyaç varsa tableti, o interneti orada kullanabilecek şekilde değerlendirebilecekse onlara teker teker daha önce de dağıttık. Bugün de 28'lik bir etabı dağıtıyoruz. 28 kişiye vereceğiz. Daha sonra da bunlar incelemeler devam ediyor. Bunları vereceğiz. Güle güle kullan. Başarılar diliyorum. Şöyle çantamızı verelim sana. Evet. Gel. Gel bakalım. Sağ olun, güle güle kullanın beyefendi. Burada kitapçıklarımız, bak bakalım neler yazıyor. Evet. Kızın adını alıyorsun. Evet, tamam, tamam. Sağ olsun. Gel bakalım, gel bakalım.
Şunu da şöyle bir çekeyim ben. Bak kardeşim. Evet, iyi günlerde kullanın.
Evet, haydi bakalım. Eksik kalmasın. Annesi de çek.